Dizlerim bükülmüyor, oturarak namaz kılıyorum. Ağrıdan, sızladığından gidip bükülemiyorum. Lütfen bana yardım. Ha. Dizleri bükülmüyor, sertleşmiş. Eklem, dizlerdeki bu sıvı azalmış, kireçlenmiş. Eğilip kalkamıyorum, namaz kılarken oturarak kılıyorum diyor. Evet, öyle çok kişi var. Artık camilerde ne var? Sandalye veya tabure var. Arka sıra. He. Eğilip kalkamıyorlar. Dizleri tutmuyor. Eğile ya dizlerinde ya bellerinde sorun var. Sanki cami değil de tövbe estağfurullah, tövbe tövbe. Kilise, tövbe tövbe. <laughs> Kiliselerde böyle. Herkes taburede şeyde oturuyor. <laughs> Almanya'ya yeni gittiğimde bizim Almanca hocası aynı zamanda kilisede papaz. <laughs> Kilisede ayin var, sizi davet ediyorum dedi. Herkesi. Ben de gideyim bakayım, merak ettim, gittim. <laughs> Televizyonlardan bakıyordum, görüyordum da yani şey olduğunu, nasıl olduğunu bilmiyorum. Gittim baktım. Herkes elinde bir kitap. Halleluya, halleluya, şarkı, türkü söylüyorlar. Allah Allah. Kendimi tutamadım, güldüm. Ondan sonra üst kata çık sen dediler. Üst kata çıktım, orada güldüm, duramadım. <laughs> Sonra kaçtım. <laughs> Evet. Şarkılar, türküler, nameler, müzikler falan filan. Evet, yani şimdi namazı dosdoğru kılacaksın. Efendim eğilemiyorum, bökülemiyorum, işte şuyum var bunu. O zaman ne kullanacaksın? <laughs> 40 kilit seti B, 40 kilit, 40 kilit, 40 kilit. Çocuklar dediler ki Köln'de bir katedral var, büyük bir kilise. Baba dediler, Köln'e gelmişken şu kiliseye gidelim bakalım, olur bakalım dedim. Kiliseye gittik. Bosfeli nerede hacı? Sübhanallah, sübhanallah, sübhanallah. Kilise milise deyince kafamız karıştı. Katedral büyük. Köln'deki katedrale girdik. Ya arkadaşım, ben camiye gittim mi bir rahatlarım, relax, şöyle hafif bir sıcaklık, bir esinti.
İnsan uyumak ister camide yani. Böyle rahatlık çeker. Bir huzur olur. Bu katedrale girdik, sanki buzdolabına girdik. Her taraftan soğuk soğuk havalar esiyor. Ve öyle değildi, ben öyle hissettim. Çok kötü oldum. Dedim, ben çok kötü oldum. Ben psikolojim bozuldu yani. Her taraftan böyle soğuk havalar esiyor. Adeta yani kötü bir atmosfer. Çok kötü oldum ben, çıkıyorum dedim. Ben rahatsız oldum dedim. Çocuklar dedi biz de rahatsız olduk. Niye böyle oldu? Ben bilmiyorum. Ben burada duramayacağım abi. Hemen kaçtım. Yani şimdi diz ağrıları için 40 kilit Boswellia seti set kullanmak gerek. Öyle bir yaşlı bir amca, o artık Facebook'ta da geçenlerde yorum yapmıştı. Ona bakalım. Bulabilirse, ha bulduk. Vicdanını dinle nickname ile yazmış. Ben son 2 yıldır dizlerimden çok rahatsızdım. Merdiven çıkamıyordum. Yokuş inerken çok zorlanıyordum. Oturarak namaz kılıyordum. 2 aydır 40 kilit seti kullanıyorum. Şu an merdivenleri durmaksızın çıkabiliyorum. Elhamdülillah. İbrahim Hocam, siz Allah'ın bir lütfusunuz. Dilerim Rabbim ömrünüzü iman ve sağlıkla uzun etsin. İman ve sağlık. Çok güzel konuşmuş. İman ve sağlık. Evet, gerisi hikaye. Allah iman ve sağlık versin. Gerisi hikaye. Sağlığınız giderse iman sorusu olmaktansa ölmek daha iyi tabii ki. O daha tehlikeli. <laughs> Vatandaş eğilip bükülemezken, oturarak namaz kılarken, 2 ay içerisinde merdivenleri çıkamazken merdivenleri çıkabiliyor. İstediği gibi namaz kılıyor. Eğilip bükülebiliyor. 2 ayda düzelmiş.